Bu teklif şirke davet ediyordu. Bu teklif bütün ilahları bir tek ilah yapmaya davet ediyordu. Kesinlikle böyle bir teklife Peygamberimizin boyun bükmesi mümkün değil. Zaten bu sure bu yüzden inecekti. Bu rivayetten dolayı, bu bilgiden dolayı, bu nuzul sebebinden dolayı Allah Kafirun suresini indirecek. Müşriklerin yüzüne adeta bir tokat, ama bu tokat tevhid tokatı olacaktı. Onların bilinçlerini tarumar edecekti. Peygambere de dik duruşunda yardımcı olacaktı değerli kardeşlerim. İşte gördüğünüz şirkin mümessilleri dediğimiz taraftarları, önderleri hiçbir zaman boş durmadılar. Hiçbir zaman müminlerin hayrını istemediler. Hiçbir zaman Müslümanların tevhid yolunda gitmelerinden razı olmadılar. Ya bir teklifle geldiler ya bir tehditle geldiler. Ve neticede Allah'ın davasının önüne engeller koymaya çalıştılar kardeşlerim. La a'budu ma ta'budun. Ayet, ben sizin taptıklarınıza tapmam. La a'budu, tapmam. Ma ta'budun, taptıklarınıza. Ayet çok açık. Yani ben ancak Allah'a taparım. Allah'a kulluk ederim. Allah'tan başka beni davet ettiğiniz bütün putlarınızı reddederim. Ya Muhammed gel bizim ilahlarımıza tap dediğiniz zaman ben sizin böyle bir teklifinizi asla doğrulayamam. Ben bir peygamberim, bir Resulüm. Bana bir Resul olarak bir ve tek olan Allah'a kulluk yakışır. La a'budu ma ta'budun. Tapmam sizin o taptıklarınıza. Çünkü ben bir ve tek olan Allah Subhanahu ve Teala'ya taparım. İşte tevhidin ilanı, işte kulluğun Allah'a ait olduğu gerçeğini itiraf etme budur. Allah vahyinde peygamberine bunu emrediyor. De ki la a'budu ma ta'budun. Tapmam sizin o taptıklarınıza, yücelttiklerinize, ilahlarınıza, tağutlarınıza, müstekbirce yücelttiğiniz o zalimlerinize tapmam. Taşlarınıza, putlarınıza, heykellerinize asla eğilmem, bükülmem, rükû etmem, boyun bükmem. Ben bir ve tek olan Allah Subhanahu ve Teala'ya taparım demesini Allah emrediyordu. Bu ilan şirkten, küfürden Hasan uzaklaşmaktı. Bir ve tek olan Allah'ın da kulluğunu kabul etmekti. İbrahim gibi düşünmekti. İbrahim de böyle yaptı. Babası onu şirke davet etti. Ama o onlara asla tapmadı. Onları yüceltmedi. Bir ve tek olan Allah Subhanahu ve Teala'nın yüceliğini itiraf etti değerli kardeşlerim. Bakınız ayet peygamberin açık bir tavır koymasını, şirkten beri olmasını, tevhidi ilan etmesini, itiraf etmesini emrediyordu. Burada bir ödün verme yok, taviz verme yok değil mi?
Yani onlara yanaşma, onlara yaklaşma, onlara hoşgörülü olmak gibi bir tavır içine girdi mi? Girmedi. Tevhid neyse açık ve net bir şekilde Peygamberimiz bunları ortaya koymuş oldu.